Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda hepinizin de duyduğu gibi probiyotikler ve prebiyotikler. Bugünkü video konumuzda bununla ilgili size bilgilendirme yapacağız. Probiyotikler, bağırsaklarımızda yaşayan ve bizlerle birlikte ortak bir biyolojik hayat süren canlılardır. Prebiyotikler ise gıdalar, bakterilerin hoşlandığı, zevkle yiyip içtiği, bağırsaklarımızın dost ve arkadaş bildiği besinlerdir. Şimdi probiyotik gıdalar hangileri, onu sizlerle paylaşalım. Doğal yoğurt, probiyotik yoğurt, kefir, ayran, peynir, boza, tarhana, şalgam suyu, bira mayası, turşular ve hardaliye. Bunlar probiyotikler. Prebiyotik gıdalar ise pırasa, yer elması, bamya, enginar, kereviz, domates, soğan, sarımsak, fasulye, mercimek, bezelye, nohut, tam buğday, yulaf, kara buğday, arpa, kepekli pirinç, ceviz, badem, fındık ve keten tohumu. Değerli canlar, bağırsaklarınızı bu dostlardan hiçbir zaman eksik bırakmayın. Videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğenide bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın.